Oğlum bu yukarı mı çıktı o burada mı?
Tepede adamlar var. Oğlum internet kasıyor ya.
Abi debriyaja bas, debriyaja bas.
Tepede nerede la?
Enes internet çok şey kapanıyor
Abi arka arka arka.
Ha lan adam burada, adam burada, adam burada, dur.
oyun kapanıyormuş de.
Dur burada, dur Enes dur. Lan adam. Aşağıda da adam var.
Beyler benim burada, benim burada.
Nerede aşağıda?
Evet, şu yüz yetmiş beş taraflarındaydı. En şu, şu kulübede vardı.
Buraya bomba sallıyorum. Attım bombayı.
Adam bakıyor buradan. Koydum ona. Bir kişi daha olması lazım.
Tamam bombaya oturdu.
Bir kişi daha olması lazım.
Bombaya oturdu bomba.
O ta direkt ölmedi, bir kişi daha var. Burada mı adam?
İçeride bir kişi daha var.
Evet. Beni denedi.
Kulübe içi mi?
Kulübe için.
Çekme.
Tamam. Tamamdır. Güzel. Bunları da ayıkladık.
Adam olacak lan, adam olacak. Geri bas. Step back aslanım.
İkisi ikisi var mı bu elemanların ya? Bunlar da fakir çıktı.
Abi olmaz olmaz olur mu abi ya?
Adamda bir S S var anasını satayım ya.
Olmaz olur. Neredesin? Neredesin abi? Gel buraya. Gel buraya.
Beyler bana beş elli altı lazım.
Abi aa dört x bir almış lan.
Ama dört var zaten Allah aşkına. dört, dört şey.
Ha onu, onu ben onu diyorum. Bak kim atıyor lan?
Altı altı.
Kim atıyor lan?
Ne oluyor lan? Şşş.
Bir, biri atıyor.
Kim attı?
Bize atmıyor.
Tamam.
Abi bana beş elli altı lazım, var mı?
O zaman gidelim.
beş elli altı.
otuz beş tane verebilirim.
Benim be benim çok az.
otuz beş tane verebilirim.
Ben üzerime alırım aga.
Bize sıkıyor. Şimdi soldan sıkıyor.
Tamam yukarı çıkıyorum. Yukarıda görüyorum onu.
Ben bu suyu fullleyip atacağım onu.
Sağa da sağa da bakın. Sağa da bakın.
Sağda da
O abi şu önümüzdeki kayada. Bak Kaan'la gidiyoruz şu an.
adam gördüm tepede. Şu an bakıyor bana.
Tamam. Kaan arkana bakaraktan çık.
Adam solda solda.
Nereye gitti bu? Nereye gitti bu?
Adam kaya üstü iki yüz on.
Sesimizi kasar.
Kaya
Üste, şu an üste çıktık biz.
Gördüm gördüm. Onu gördüm. Şu an görüntü vermiyor. Kaan dikkat et, oralarda bir yerde o adam.
Benim alt katımda olması lazım.
Alt kata ben şimdi soldan açıyorum.
Araba.
Araba.
Araba. Abi Kaan arkadan geldi.
Burada burada adam.
Üstten, üstten bastım. Üstten bastım.
Düştü o da o. Beyler al- alırsınız.
Düştü. Abi otomatiği almayı unutmuşum.
Oğlum gör.
Kaskı yok lan.
Ciddi misin?
Ha, adaşlı ikisi de ayıkladı şimdi. Bravo.
Abi kaskı yok adamın.
Abi benim mouse bir anda adap şey olmadı.
Öldüremedi ya.
At
<laughs> Enes abi o, Enes abi.
Oğlum bunlar bayağı kalabalıkmış lan.
Enes abi üç kişi var, gitmiş sağında da adam var.
Dedim ya Kaan arkadan geldi diye. Onlar büyük ihtimal onların elemanları.
Ah.
Gitme.
Enes Enes ne yapmış bak.
Enes abi kaçmış. Zaten erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmak, yüzde yüzünü başardı şu an.
O buradan o buradan darlayacak onları.
Bizde motor yoktu. Motor var ya, biz de buradan darlardık.
Bılı ben de bılı bılı ben.
Git git aşağıda adamlar.
Gördün abi.
Sağın.
Alt, altta bir de sağ
Sağında.
var sağ orada. Ben o sprey yok işte. Ben bir sıktım mı gökyüzüne arı- varıyorum.
<laughs> Gördün onu da, onu bırak, aşağıdakini oyna. Çıkamaz o oradan herhalde.
Aa araba var. Öldüm. Karşına araba gidiyor abi.
Tamam gitsin, boşver.
Kanka bizim müsaade edin.
Bak şimdi sol iki kişi kaldı orada. Bir çatıya çıksan oradan. Aynen oradan çık. Bir kontrol daha at.
Ay.
<laughs> Ulan ha, Enes abiye de hep free kill geldi ya.
Devam edin, ben geleceğim. Eccük işim çıktı.
Hep free kill Enes abi. Oğlum bunlar kaç tane takım var burada?
Bunlar doğuyor. Spawn point.
Bir kişi daha var orada.
Hmm. Nerede ama?
Büyük ihtimal o adamı öldürdüğün yerde biliyor musun?
Aynen. Çatıya çıksana sen. Önünde önünde önünde.
Aa önünde.
Sağ arka çatı. Abi çatı çatı.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Sakin ol sakin.
Arkadaş T P P oynadığını unuttu herhalde. Bu rushlıyor. Bitti.
Önümüzdeki maçlara bakalım şimdi hadi çıkalım.
Çıkacağım ben de ya. Ders yapacağım. Devam etsene. on altı kişi kalmış ya.
Oğlum mermi yok, bir şey yok lan. Nasıl devam edeyim?
Adamlar lootla. Çatıda vurduğunu lootlasana. Aşağı inmedi.
Şurada bir adam vardı ya.
Oğlum bitti zaten on altı kişi. Biz ne günlerde dayandık. Kitsiz oynadık oyunu. Dayanırsın.
Adam mıydı o? Ha, solda, karşıda.
Motorumu patlattı hadi adam ya.
Ula şerefsiz.
Alan nerede? Üf. Abi senin şuradan alana girmen lazım.
Oyunun buguna yararlanmayalım lütfen.
Atmaz ki oraya. Abi alan, alan gelecek ama.
Nerede o adam? Motorum var.
Abi sol böyle daha soldan geldi ateş.
Tam karşında mı?
O
Ağacın sağında, sağdaki ağaç.
bak ne dedim? Oğlum kaç tane Efe var la burada?
Karşıda sıfır motor var. İstersen onu al. Bunun canı azsa.
Da iyi ya.
Daha çıkamaz mısın oradan? Çok iyi. Koşan bu muydu?
Hmm.
Soldan devam et. Kayanın arasına düş.
Kanka şurada adam olabilir mi?
Drop da düşmüş. Bizim önceki oynadığımız yere git istersen. Adam aşağıda.
Gördüm gördüm.
Yattı yattı. Vur onu. Yattı o. Ha, başka biri daha sıkıyor. Dikkat. Şimdi o vurduğuna bir dön de abi. Ana.
Oğlum adam buradaymış ya lan.
A U G varmış adamda ya. Bir şey yapamadım.
Orayı bu yüksekmiş ya la.